Yazın akşamların harika parti içeceği Lagerita. Hatta bence gündüz de içilir. İçinde adı üstünde bir lager bira var. E tabi margarita'dan da esinlenmiş. İçinde tekila var ve bir margarita esintisi taşıyor. Hazırlanması süper basit. Hiç fazla yormayacağım sizi. Bir ölçek tekila koyuyorum bardağıma. Yarısı kadar da limon suyu ekliyorum. Bunları bir güzel lezzetlendirmek için agav şurubuyla biraz tatlandırıyorum. Az bir miktar. Agav şurubu yerine şeker şurubu da kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Üzerine bolca buz koyuyorum ve bunu shaker'da bir güzel çalkalıyorum. Shaker terledi, artık soğudu, her şey hazır. Bardağımı önceden rimledim. Yani azıcık tuzla gerdan yaptım. Kalın tuz tercih ettim. Çünkü ince tuz çok acı bir tat veriyor. Ardından da buzları içine almadan güzelce karışımımı bardağa ekliyorum. Üzerine de bir yarım lager soğuk birayla tamamlıyorum. Lagerita. Ne tekila ne bira.